Şimdi ben eylemci değilim ben.
Kapatmayalım. Şurada duralım.
İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararını tanımıyoruz. Hayatlarımıza müdahaleleri tanımıyoruz. Haklarımıza müdahaleleri tanımıyoruz. Eşit değilsiniz diyenleri tanımıyoruz. Yoksunuz diyenleri tanımıyoruz. Şiddeti hak ediyorsunuz diyenleri tanımıyoruz. Danıştay kararını tanımıyoruz.
Danıştay kararı sokakta, evde, okulda, iş yerinde İstanbul Sözleşmesi için mücadeleyi bir gün bile bırakmayan örgütlü mücadelenin karşısında yok hükmündedir. Umudumuz Cumhurbaşkanı'na bağlı hale gelen mahkemelerde değil, birbirimizde. Haklarımızı bu sokaklarda kazandık. İstanbul Sözleşmesi'ni de yeniden kazanacağız. Uygulatacağız, çok iyi biliyoruz. Tek adam iktidarı haklarımız ve hayatlarımıza sahip çıkmak için her yerde, her biçimde mücadeleyi sürdürmekten ve yan yana gelmekten vazgeçmeyen direncimizin karşısında kaybetmiştir. Burada bugün Danıştay kararını tanımıyoruz diyoruz. Mücadelemiz bitmez, bitmeyecek çünkü bu bir yaşam mücadelesi, bir varoluş mücadelesi. İlan ediyoruz, İstanbul Sözleşmesi biziz ve hep birlikte biziz diyeceğiz. İstanbul Sözleşmesi! Biziz! İstanbul Sözleşmesi! Biziz! İstanbul Sözleşmesi! Biziz! Yaşasın kadın dayanışması!
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!
Alışın, kadınız, LGBT artıyız, buradayız, hep birlikteyiz. Susma, haykır, eşcinseller vardır.
Susma, haykır, eşcinseller vardır. Susma, haykır, eşcinseller vardır.
Susma, haykır, translar vardır.
Susma, haykır, translar vardır. Susma, haykır, translar vardır. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Kadınlar sokağa, özgürleşmeye. Kadınlar sokağa, özgürleşmeye. Kadınlar sokağa, özgürleşmeye. Boşanmayı değil, cinayeti engelle. Boşanmayı değil, cinayeti engelle. Boşanmayı değil, cinayeti engelle. Kadın cinayetleri politiktir.
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir. Dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar. Kadınlar özgür olsa, kadınlar özgür olsa.
Danıştay kararını tanımıyoruz. İstanbul Sözleşmesi biziz. Şu İstanbul Sözleşmesi biziz. Dövizlerimizi, harflerimizi kaldırabilir miyiz arkadaşlar? Herkes görsün. Biz uygulatacağız. Hiçbir kadın bu ülkede güvensiz kalmayacak. Bu sözleşmenin her bir maddesi biz olacağız bundan sonra. İstanbul Sözleşmesi'ni uygula kampanya grubunun basın açıklamasını okuyorum. Danıştay 10. Dairesi Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararının iptali istemiyle açılan davaları reddetti. Bu karar aylardır Ankara'da, Danıştay'da kadın örgütlerinin, siyasi partilerin, demokratik kitle örgütlerinin ve baroların kalabalık katılımıyla her biri adeta birer hukuk dersi niteliğinde olan kadınların Erdoğan'ın çekilme kararını yargıladığı ve Danıştay savcılarının her seferinde Cumhurbaşkanı İstanbul Sözleşmesi'ni feshedemez görüşünü açıkladığı duruşmaların ardından verildi. Danıştay'ın verdiği karara şaşırmadık. Ama Danıştay'ın İstanbul Sözleşmesi kararı ülkenin gidişatı açısından son derece kritik ve önümüzdeki günleri belirleyecek bir karardır. Türkiye'de erkek adalet uzun süredir kadınlar lehine işlemiyor. Çünkü sadece kadınlar açısından değil, toplumun her kesimi açısından adaleti arayacağı hukuki mekanizmalar halk üzerinde birer baskı aracına dönüşmüş vaziyette. Düşünün ki bütün gün AKP'lilere sosyal medya üzerinden hakaret edildiğini farz ederek bütün gün bu davalara bakan ağır ceza mahkemeleri var artık bu ülkede. Şaşırmadık bu karara ama olağanlaştırmıyoruz da. Danıştay'ın İstanbul Sözleşmesi'nden Cumhurbaşkanı kararıyla çekilinmesini onaylayan kararı, meclisin yasama yetkisini Cumhurbaşkanı'nın keyfi kararnamelerle gasp edebileceğini hukuki içtihat haline getirebilecek niteliktedir. Üstelik temel insan hakları metni niteliğinde olan İstanbul Sözleşmesi'nden anayasaya aykırı bir şekilde Cumhurbaşkanı'nın aldığı bir kararla çekilinebileceğini de söylüyor bu karar. Bu karar siz ne derseniz deyin, ülkede ne yaşanıyorsa yaşansın, biz Danıştay'ı tek adama bağladık kararıdır. Kabul etmiyoruz. Bu kararı kabul ediyor muyuz arkadaşlar?
Hayır, kabul etmiyoruz. Tam 2 yıl önce yine buradaydık. Çünkü bir kısım tarikat ve cemaat İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesini istiyordu ve hatırlarsanız hem Tayyip Erdoğan hem de Başbakan yardımcıları, başkan yardımcıları Numan Kurtulmuş falan televizyonlara çıkıp İstanbul Sözleşmesi'nin feshini konuşuyoruz diyordu. Biz de o gün buraya gelmiştik ama o gün buraya gelmemizin bir nedeni daha vardı. Pınar Gültekin katledilmişti. Tam bu tarihlerde, 2 yıl önce yine burada Pınar Gültekin'in öldürülmesinin üzerine bir kişi daha eksilmemek için İstanbul Sözleşmesi'ni uygula pankartıyla eylemdeydik. Maalesef geçtiğimiz ay yine bir kısmımız buradaydık. Bu sefer ne için buradaydık biliyor musunuz? Pınar Gültekin'i yakarak üstüne beton döken katil Cemal Metin Avcı'ya verilen ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasının Ağır Ceza Mahkemesi tarafından haksız tahrik indirimi uygulanarak 23 yıla indirilmesini protesto etmek için buraya geldik. İşte geçen 2 yılın özeti budur. İstanbul Sözleşmesi'ne dokunulmasının özeti budur. Bu mahkeme kararlarıdır. Öldürülen kadınlardır. Geçen 2 yılda sonuç ortada. Bu ülke kadınlar ve LGBT artılar için artık daha güvensiz bir ülke. Katiller hanemizde, katiller sokakta, katiller devlet tarafından korunuyor. Ve kadınları, çocukları, göçmenleri, engellileri, LGBT artıları her türlü ayrımcılığa, şiddete karşı koruyup toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlayın diyen ve bunun için somut yolları zorunlu tutan sözleşme bütün itirazlara rağmen 20 Mart 2021'de gece yarısı kararnamesiyle 12. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından feshedildi. Yine bu süreçte sözleşmenin bu şekilde feshinin hukuken mümkün olmadığı ve sözleşmenin kadınlar için hayati nitelikte olduğu bilindiği halde 19 Temmuz 2022'de de Danıştay Cumhurbaşkanı bir kararnamesiyle sizin yaşamlarınızla oynayabilir dedi. Bu kararları verenler bu ülkedeki her kadın cinayetinin, maruz kaldığımız her erkek şiddetinin doğrudan failleridir. Devlet en tepesinden mahkemesine, kolluğuna kadar bir suç örgütüne dönmüştür. Karşımızda adeta halka karşı savaşı açılmış bir savaşı yönetenler vardır. Bu savaşı yönetenler bugün kadınları ve LGBT artıları haklarını gasp ederek öldürürken sınır ötesine bomba yağdırarak sivillerin canını almaktadır.
Kadınları Katilleri engelle! Kadınları değil, katilleri engelle! Kadınları değil, katilleri engelle!
Şimdi elbette ki bu saldırılar karşısında bugüne kadar susmadık. Geri adım atmadık. Bundan sonra da susmayacağız, direneceğiz. Bu zaten artık bizim yaşam biçimimiz. İstanbul Sözleşmesi'nin feshi kararı da, Danıştay kararı da hukuksuzdur. Bizler için yok hükmündedir. Bu kadın ve LGBT artı düşmanı kararlara imza atanlar bilsin ki onları oturdukları koltuklarda rahat bırakmayacağız. Hesap soracağız. Bir kez daha tane tane ve yüksek sesle söyleyelim. İstanbul Sözleşmesi bizim mücadelemizle yazıldı, bizim mücadelemizle onaylandı. Vazgeçmeye niyetimiz yok. Sözleşmede yazılan her bir madde biziz. Bizim mücadelemizle uygulanacak. Gücümüz haklılığımız, gücümüz dayanışmanız, İstanbul Sözleşmesi biziz. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.